Merhaba, Hürriyet Bizimle'ye hoş geldiniz. Ben Fulya Soybaş. Bugün karşımda konuğum aslında Hürriyet Bizimle'nin de ekibinin bir parçası, başkanı diyeyim ben. Hürriyet'in sosyal medya ve video koordinatörü Umut Asil var. Merhaba Umut, hoş geldin.
Merhaba Fulya, sen de hoş geldin.
<laughs> Bu Fulya'yla nasıl idare ediyorsun?
<laughs> Gayet rahat, gayet güzel oluyor valla.
<laughs> Ay, çok teşekkür ederim.
Sağ olsun, çok bizim işimizi kolaylaştıran bir arkadaşımız.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Seni niçin davet ettim? Sosyal medya konusu gündemde olduğunda hakikaten sözünü en çok girdiğim insanlardan bir tanesi. Şimdi şöyle bakıyoruz birkaç gün öteye. Bir tartışma var. Sosyal medya konusunu seninle bir masaya yatıralım tüm yönleriyle istedim. Okan Bayülgen katıldığı bir televizyon programında sosyal medya fenomenlerini hedef alarak dedi ki hepsi çöp. Onların derdi gücü para kazanmak, içerik anlamında bir üreticilikleri yok. Hatta bir çıkışı daha var. Diyor ki sanatçılar da diyor modaya uydu. Onlar gidip oyunculuk yapacaklarına işte Instagram'da orada burada sosyal medyada reklam yapmak peşindeler ve onlara acıyorum gibi sert ifadeleri var. Tabii bütününü dinlemek lazım. O çok uzun konuşma. Haklı olduğu yerler de var. Haksız olduğu yerler de var. Hani kendi dönemiyle kıyaslandığında. O yüzden seninle bu konuyu, sosyal medya meselesini bir masaya yatıralım istedik. Şunu sormak istiyorum. Aslında çok basit bir soru. Gerçekten eleştirilerinde haklı mı? Sosyal medya üreticileri, içerik üreticileri çöp mü?
Yani konuya şöyle başlamak lazım aslında. Şimdi söyleyenin kim olduğundan yola çıkmak lazım. Okan Bayülgen bir defa bu tarzı yıllardır hani canlı yayınlarda olmasının, bu medyanın içinde olmasının da verdiği deneyimle bu tarz lafları ortaya atıp sonra böyle geriye çekilip o gündemi yakalama işini çok iyi beceren biri bir defa. Yani bu böyle bir gaf veya bir çam devirme gibi bir şey değil. Bu bildiğiniz Okan Bayülgen'in böyle bazen böyle bir lafı söyler ve gerçekten bütün medya bununla çalkalanır. Bunu yapan da 3-5 kişi vardır. Buna hatta işte günümüzde artık bir Türk sporu haline gelen linç edilme durumundan kendine bir yarar sağlayan birçok ünlüyle de karşılaştık bugüne kadar. Şimdi çöp denen şey aslında biraz sözlük anlamına baktığınızda işte işe yaramayan, atılması gereken şey olarak duruyor. Şimdi böyle bakıldığında birçok yönden Okan Bayülgen'e hak verilebilir. Ama söyleyen kişi Okan Bayülgen ve televizyon dünyasında asıl şöhretini kazanmış biri olunca o zaman biraz eskiye de bakmak gerekiyor bu sözü değerlendirirken. Çünkü 90'larda hani baktığınızda televizyonun en zirve noktasında olduğu, işte 7-8 tane majör kanalın birbiriyle yarıştığı, 3-4 tane tematik kanalın birbiriyle rekabet içinde olduğu yıllarda da baktığınızda hani Çöpün yine sözlük anlamına geri dönüyorum. İşte işe yaramaz, atılabilir şey. Öyle baktığınızda zaten iki elin parmağını geçmeyecek kadar iyi iş sayabiliriz. İşte ne bileyim, bir tartışma programı insanlara tartışma üslubunu belki birazcık aşıladığı için siyaset meydanı dönemin mesela söylenebilir. İşte 32. gün söylenebilir. İşte ne bileyim bir yudum insan vardı. Hani bu tarz şeyler dışındaki diğer bütün o programlar aslında insanı eğlendirme ve vakit geçirtme üzerine olan programlardı ki Okan Bayülgen'in de bütün programlarını bu kümeye dahil edebiliriz. Ki ben zaten bunun kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü televizyon dediğimiz şey, şu anda da sosyal medya dediğimiz şey, işten gelen ya da işte okuldan gelen, o anki uğraşı neyse oradan gelen insanın birazcık kafa dağıtmak için açtığı, biraz boş vakit geçirdiği, aslında biraz çöp vakit geçirdiği bir alan. Sadece bunun zamanlamasını ve saatini düzgün tutmak gerek. Yani bütün bir günü orada geçirirseniz evet gününüz çöp olmuş olur. Bu açıdan bakıldığında evet şu anda sosyal medya içeriklerinin çok büyük bir bölümüne çöp diyebiliriz ama dediğim gibi yani televizyon için de bunu söyleyebiliriz geçmiş dönemde ve bunun da en popüler ismi Okan Bayülgen olduğu için onun söylemesi biraz garip oluyor. Ben böyle düşünüyorum açıkçası. Yoksa
Önce bir dönüp kendine bakması ve kendini de eleştiri. Aslında o da yaptı birkaç tweet attı sonrasında onu gelen eleştirilere. Çok haklısınız dedi.
evet, evet,
Yani ben de işte birkaç iyi iş dışında katılıyorum bu eleştiriye dedi. Yani kendi bir öz eleştirisini de verdi ama gene de bir ağır ifade. Yani hani bugün baktığımızda geri dönüp sosyal medya fenomenlerine gerçekten bu işe kafa patlatan, eğlencelik de olsa ciddi bir hani alan yaratan, içerik üreten çok kişi de var aslında.
tabii ki. Ya bu arada bu da bir ihtiyaç. Yani ben Okan Bayülgen'in eski işlerini eleştirmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. O bir ihtiyaçtı. 12'den sonra geç yatan insanlar yıllarca Okan Bayülgen'in o programıyla eğlendiler. Ben de dahil olmak üzere. Ama mesela benim üst jenerasyonlarım, atıyorum işte babamların jenerasyonu da o dönem Okan Bayülgen içeriklerini çöp olarak niteliyordu. Şimdi Okan Bayülgen'in bu noktaya gelmiş olması aslında biraz düşündürücü. Yoksa o dönem Okan Bayülgen'in yerine getirdiği ve ihtiyaç duyulan işi bugün çoğunluğu sosyal medya fenomeni olan insanlar yapıyor.
Peki bugün şöyle bir baktığımız zaman hep yani Ayşeler, Ahmetler, Mehmetler, yeni isimler, acayip ilginç nickler falan. Sosyal medyada fenomen ünlü olan çok isim var. Televizyon dünyası ise başka bir noktaya doğru evriliyor. Yani sosyal medya sanki televizyon dünyasının o şaşalı halini, büyüsünü biraz kendine çekti, aldı. Yeni yeni isimler üretmeye başladı. O nokta bu devir teslim şeklinde mi devam eder yoksa birbirlerini kompanze mi ederler? Nasıl olur o? Devam eder mi bu şekilde?
Yani eskiden ünlü dediğimiz, şöhret dediğimiz kavram ulaşılamaz. Hani bir yerde göremediğiniz, sadece ekran önünde gördüğünüz ve üslubuna çok dikkat eden, O televizyon veya işte neyse o yayın organı onun kurallarına birebir uyan figürdü bizim için. O yüzden zaten eskiden magazin programları çok daha revaçtaydı. Çünkü o hep düzgün gördüğünüz kişinin özel hayatına dair bir şeyler bazen görme şansınız olurdu ve o çok ilgi çekerdi. Ama şimdi hem sosyal medyanın gelişimiyle hem de sosyal medya ünlülerinin kendi hayatlarını ne kadar göz önünde yaşadıklarını gördüğümüzde konvansiyonel yayın organlarının meşhur ettiği insanlar da bu yola girdi. Yani şu anda artık biz bir ünlü şarkıcının da evinden bir şeyler görebiliyoruz. Kendi aile ortamından bir şeyler görebiliyoruz. İşte ne bileyim gittiği eğlencede artık gizli saklı çekilmiş fotoğraflara ihtiyaç yok. Çünkü kendi zaten paylaşıyor orada. Bu sayede aslında şeyi gördük. Yani ulaşılmaz olmak, evet şöhretin bir kademesi. Ama bunun yanında insanlara daha fazla kendi özel hayatını açmak da farklı bir iletişim sağlıyor. Bence o açıdan iyiye mi gitti kötüye mi bilmiyorum ama dönüştüğü kesin.
Dönüştüğü kesin. Peki influencer'la sosyal medya fenomenleri arasında bir fark var mı? Yani hani biri sonuçta o işi yapıyor tamam, yani işi bu. Hani birilerini etkilemek, influence etmek adı üzerinde, diğeri sosyal.
Hı hı.
Yani o ayrımı işte isimler var. Duygu Özaslan var mesela aklıma gelen ilk o Danla Bilic var.
Evet.
Şimdi onlar evet sosyal medya fenomeni ama bir yerden de farklılar diğerlerine göre. O farkı nasıl tanımlamak lazım?
Evet.
Ya fenomen aslında çok ya ucu açık bir kavram. Yani bugün siz bir cümleyle bile işte ne bileyim bir sokaktaki bir röportajda ettiğiniz bir cümleyle bile bir fenomene dönüşebiliyorsunuz. Yani insanların artık konuşma jargonunun içine giriyor sizin söylediğiniz şey. Bugün artık ne bileyim bir sokak röportajındaki bir cümle artık insanların belli bir tepkisini göstermek için kullandığı bir şey haline gelebiliyor. Ama influencerlık özellikle bizim ülkede mi böyle bilmiyorum. Dünyada da böyle aslında birazcık anlamını yitirdi. Aslında önemli bir kelime, önemli bir kavram. Yani sonuçta bir insanın kendi özelliği işte müzisyense müzikle ilgili yaptıkları şeyler. İşte Vedat Milor gibi bir gurme ise onunla ilgili paylaşımları ya da tamamen kendi özel hayatı ve yaşam tarzı, style'ıyla alakalı şeyler konusunda kendi takipçilerine ve insanlara etki etmesi. Bu da yani dediğiniz gibi çok az kişi de var aslında. Yani 3-5 kişi sayabiliriz. Onların da ne kadar bunu etkili yaptıklarını çünkü bir süre sonra artık iş para aldığın ürünü ön plana koyup işte yukarı kaydır demeye dönüştüğü için onun ne kadar içinin dolduğu biraz tartışmalı ama influencerlık aslında çok önemli ve hem markalar için hem de Bu mecraları takip eden insanlar için önemli bir kavram ama şu anda Türkiye'de biraz anlamını yitirdi gibi geliyor bana.
Kardashianlardan sonra o işler biraz değişti galiba.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kardashianlar mesela önemli fenomenler diyeyim ben.
Evet, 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 çok önemli. Tabii şimdi Kardashianlar deyince de kendi yani ünlüleri de düşününce de ünlülerimize, sosyal medya fenomenlerimize, influencerları düşününce işin içine para giriyor. YouTube'da para denilince hani bu işten para kazanılacak, izlenme oranlarıyla para kazanılacak en önemli mecralardan biriydi. Ama sadece bu YouTube yok, başka kanallar da var. Nedir o kanallar? Başka hakikaten buralardan para kazanmak söz konusu olabilir mi?
Çok iyi sordun bunu çünkü bu çok önemli bir konu ve yıllardır da bir türlü aslında halkın çok da anlamadan yani ya bir şeyler yapıyorlar ve deli gibi zengin oluyorlar dediği bir konu bu. Şimdi şöyle ki insanlar sanıyor ki bir şeyi izletirseniz o size para kazandırır. Aslında öyle bir dünya yok. Yani YouTube size izlenmeniz karşısında bir para vermiyor. Mesela atıyorum siz içine reklam giremeyecek tamamen küfürlü veya işte ne bileyim artı 18 bir içerik paylaştığınızda isterseniz 50 milyon izlenin, bundan 0 lira kazanacaksınız. Aslında YouTube'un mantığı tamamen şu. Bir AVM olarak düşünün YouTube'u. Hep bu örneği veriyorum. Sınırsız dükkanı var içinde. Ve diyor ki Fulya, ben sana bir dükkan vereceğim. Hiç senden kira, su, elektrik hiçbir şey almayacağım. Hepsi bende. Sen buraya satılacağını düşündüğün ürünü koy. Satılırsa sonra karı paylaşırız. Ya bu da doğal olarak çok iyi bir teklif. Yani çok iyi, risksiz benim için. Ama ondan sonra para kazanmaya başladığında işin şekli biraz değişiyor. O zaman diyor ki tamam şimdi kirayı, elektriği, suyu düşelim. <laughs> Kalan karı da ikiye bölelim. O zaman işin şekli biraz değişiyor ama model bu. Yani o model de buradaki dükkana koyduğunuz ürün sizin yaptığınız içerik oluyor. İsterseniz 3 liralık çorap satarsınız, isterseniz 5000 liralık çanta satarsınız. Ama bu işi karlı yapmak zorundasınız. Para kazanmak için günün sonunda. Çünkü video dediğin şey sen çok iyi biliyorsun ki bir maliyet. Hem zaman maliyeti hem de parasal bir karşılığı da var. Şimdi bugüne kadar YouTube gibi mecralarda bir reklam veren bir para ödüyordu. İşte o bizim videoların başında ve ortasında gördüğümüz reklamlar. Bu para da kullanıcıyla YouTube arasında bölüşülüyordu. Şimdi yepyeni bir yapı çıktı ortaya. Ve sanırım daha çok fazla kişi bunun bilincinde değil. İlk önce Twitch çok popüler hale geldi. Bu gamerların aslında bir platformuydu ama orada da ciddi bir kitle oluşunca artık orası da bir canlı yayın mecrası haline geldi. Ve orada direkt kullanıcının yayıncıya ödediği bir para var. Yani kendi isteğiyle, kendi rızasıyla bağış adı altında ödediği bir para var. TikTok gibi mecralarda bu bambaşka bir noktaya geldi. Çünkü şöyle bir durum oldu. Oradaki yayıncılar kendi fanlarından diğer yayıncıdan daha fazla para kazanmak üzerine bir yarışa giriyorlar.
Yani şöyle özetleyeyim. Senle ben iki yayıncıyız. İkimizin de fanları var. Biz bir yarış açıyoruz. Orada bu yarışın bir adı var işte. Ve ikimize de kendi fanlarımız bize maddi destek sağlayıp bir yarış yapıyorlar. Ve bunu her gün yapıyorlar. Şöyle bir örnek vereyim. Bugün isim vermeyeyim. TikTok'un en popüler yayıncısı aylık 250 bin liradan en az rakamı söylüyorum. Yüksek rakamlar kazanıyor. Tabii bunun vergilendirmesi vesaire o kişilerin kendi sorumluluklarında olan şeyler. Ama çok ciddi para kazanıyor. Şuraya gelmek istiyorum aslında, biraz uzattım. Yeni bir model çıktı. Yani eskiden bizim bildiğimiz bütün gelir modelleri yayıncılıkta, yani gazete, haber, işte ne bileyim televizyon, radyo, hepsinde içerik üretirsiniz. İnsanlar izler ve reklam veren de buraya reklamı verir. Oradan kazanırsınız. Olay buydu. Şu anda
Evet ve bunu da reytingle ölçer. Doğru.
bunu da reytingle ölçerdik. Şimdi tamamen aradaki reklam şeyi çıkmak üzere. Yani tabii ki hala çok büyük bir pasta yani ama insanlar artık yayını açıyorlar. Bir performans sergiliyorlar orada. Yani bu aslında bir şov sergiliyorlar. Ve onun karşılığında da insanlar direkt para gönderiyor. Yani bu benim açıkçası hiç hayal edemeyeceğim veya olmasının mümkün olmayacağını düşündüğüm bir şeydi. Çünkü zaten izlediğim bir şeye neden para vereyim diye düşünüyorum ben ya açıkçası. Bugüne kadar da hiç kimseye bir para göndermişliğim yok. Hani yardım kampanyaları haricinde. Ama böyle bir dünya var. Çünkü onlar da o şovun bir parçası olduklarını hissediyorlar. Oradaki yayıncı çünkü onunla iletişime geçiyor. O sırada onu onore ediyor. Veya onunla sohbet ediyor. Bunun verdiği o işte o kadar binlerce insanın içinde onunla konuşması belki onun için kıymetli bir an. Bunun karşılığında da uygun bir ücret ödüyor. Yani bu çok ilginç bir noktaya geldi. O açıdan şu anda YouTube'a göre çok daha iyi paralar kazanıldığını söyleyebilirim. Twitch ve TikTok ve benzeri mecralarda.
YouTube'da o para hani kazanma aralığı nerede? Hani çok ünlü olanlara belki hani biliyor muyuz bir rakam verecek olursak ya da ortalama bir YouTuber için
Ya bunu TikTok'ta söylemek çok daha kolay. Çünkü TikTok'ta bir şeyin ne kadar para ettiği belli. Bir kişinin de o şeyden kaç tane aldığı belli. Bunu yani bir aylık bir gözlemle görebiliyorsunuz. Ama YouTube'da iş çok karmaşık. Hangi ayda olduğunuz, yani atıyorum Ocak, Şubat aylarında reklam verenler daha az bütçe harcadığı için daha düşük gelirler gelirken Aralık ayında yani 1 milyon izlenmeye bir yerde, atıyorum rakamları şu anda, 50 dolar gelirken Aralık ayında 500 dolar gelebilir. Yaptığınız içeriğin dakikası, yaptığınız içeriğin kategorisi, kimlere hitap ettiği falan bunlar çok değişken. O yüzden ortalama bir şey söylemek çok zor.
mümkün değil. Yani tabii yeni yeni dönemler, yeni para kazanma yolları, öyle olunca devreye de mutlaka vergiler giriyor. Hatta şimdi yeni de bir haber çıkmıştı, ek vergi de alınacak diye öyle hatırlıyorum YouTuber'lardan, sosyal medya fenomenlerinden. Bu vergilerini ödüyorlar mı bunun rayici?
Belli bir süre kimse vergi ödemedi, bunu söyleyebilirim. Ama bir süre sonra devlet bu işe el atınca ve geçmişe dönük de bir tarama yapmaya başlayınca ciddi sorunlar çıktı. Çünkü siz sadece ödemediğiniz verginin faizi ve cezasıyla karşılaşmadınız. Bunun yanında bir de o kadar aydır bir şey, yani bir para kazandığınızı beyan etmemenin de bir cezası var. Yani 5 yıldır bir şey kazanıyorsunuz ama hiç beyan etmemişsiniz. Bunun da ayrı bir cezası var. O da katlanarak geldiğinde aslında bazı YouTuber'ların kazançlarının ötesinde cezalar çıktı. Bu geçtiğimiz aylarda gelen vergi barışıyla da YouTuber'lar da bu şeye girdi. Ve işte birer şirket kurup, yani tahmin ediyorum ki çoğunluğu bir vergi alanına girdiler ve bundan sonra da herhalde vergilerini düzenli şekilde ödeyeceklerdir.
Peki şimdi sıklıkla tartışılan bir başka konu da şu ki ünlü olmak için ya da o video izlensin diye yapılamayacak çılgınlık da yok. Maalesef bazı gençlerin hayatına da mal olan çılgınlıklar bunlar, atlamalar, zıplamalar,
Evet.
Evet.
trenlerin önüne yatmalar gibi gibi. Bütün bu pencereden bakacak olursak nereye gidiyor? Yani gençleri özellikle etkilemesi açısından çok toksik sosyal medya.
Ben onun tavanını gördüğümüzü düşünüyorum. Yani bir dönem bundan 2 yıl önce falan YouTube'un bu işte aa çok iyi paralar kazanılıyor falan dendiği dönemde gerçekten yani artık böyle insan sağlığına zarar verecek kıvama gelen şeyler olmuştu. Şimdi ama biraz sanki dünyada da Türkiye'de de işin biraz daha normale geldiğini görüyorum. Çünkü insanlar artık farklı dediğim, demin bahsettiğim para kazanma yollarını da buldular. Ama şu bir gerçek, televizyonda ister istemez bir denetim vardı. Yani bu RTÜK denetimi de olabilir, işte televizyonun yönetim kademesi de olabilir. Belli yazılı olmayan kurallar vardı. İşte üslubunuz, girebileceğiniz konular, giremeyeceğiniz konular. Burada her şey izleyiciyle yayıncının arasında. Evet, mecraların genel kuralları var ama çok genel. Yani işte ne bileyim terörle ilgili, işte çocuk istismarla ilgili vesaire kuralları var ama onun haricinde televizyonda gördüğümüz kurallar yok. Bu arada olması gerek demiyorum ama tespit yapıyorum. Yok. Öyle olunca tabii düzeyi hiçbir şekilde tutamıyorsunuz. Yani düzey, izleyici neyi severse oraya kadar inebiliyor. O da yani bilmiyorum kendi kendine düzelecek bir durum diye düşünüyorum. Yoksa hani bu ucuz eğlence ya da ucuz içerik işinin ben zirvesini gördüğünü ve düşüşe geçtiğini düşünüyorum. Ya baktığınızda aslında yıllarca biz pazar günleri Süheyl'le Behzat Uygur'un işte o bardak çekme yarışmasını izledik. Yani eleştirmiyorum yine. Eğlenceliydi çünkü. YouTube'da da aslında yapılan bir sürü içerik bunun benzer oyunları şeklinde. Yani hani çok değişen bir şey yok. Hani çok kaliteli şeyler izliyorduk da çok kalitesize indik gibi bir şeye inanmıyorum açıkçası.
Evet, yani ucuzluk o zaman da, yani ucuzluk derken daha kolay, daha basit, onu demek istiyorum.
Ucuzluk, evet, evet,
Yanlış ifade ettim. Yani daha kolay, daha basit, gün geçirecek, dakika geçirecek içerik o zaman da vardı, şimdi de var.
evet.
Aslında değişen bir şey yok ama mecra biraz değişti, kaydı tabii. Peki bu noktada hani şöhret olma kavramını son olarak sorayım. Sence iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? Hani böyle belki herkes de şöhret olayım, aman parayı da şuradan bir vurayım, kırayım. Ben de buradan yapıyorum. Hep yani herkesin aklında, özellikle gençlerin, YouTube'a iki video çekerim, buradan bir içerik üretirim, oh parayı vururum, nasıl yaparım falan gibi. <laughs> Gerçekten böyle mi? Şöhret kavramı ve o para kazanma kavramı iyiye mi, kötüye mi evriliyor?
Ya işte iyi kötü demek çok zor ama eskiden mesela ben hatırlıyorum şey denirdi işte ya futbolcu işte iki top oynuyor, deli gibi paralar kazanıyor. Halbuki futbolcu olmak aşırı zor bir şey. Yani yüz binlerce çocuğun içinden siz işte 100 tane adam çıkıyor ve bütün hayatını ona adıyor. Ona bile biz şey derdik ya futbolcu olsaydık da zengin olsaydık diye. Şu anda YouTuber ya da işte ne bileyim bir TikToker ya da bir Instagram fenomeni olarak çok iyi yani çok hayalimizin ötesinde paralar kazanmak mümkün. O yüzden tabii ki şöhret biraz daha şeye yayıldı. Yani halka yayılmış durumda. Baktığınızda 10 bin takipçisi olan her Instagram ünlüsü altına işte reklam ve işbirliği için deyip link bırakıyor. Yani hani onlar kendilerini çünkü artık bir reklam yıldızı olarak görmeye başlıyorlar. Yani bir anlamı yok ama büyük bir zararı var mı? Belki gençler için evet birazcık kendilerini sosyal yaşam içinde konumlandırmak anlamında biraz sorun olabilir. Buna hani bir psikolojik, sosyolojik açıdan bakmak gerekir ama ben yani her şeyin kendi yolunu bulacağını düşünüyorum.
Hı hı. O zaman gene başa dönecek olursak Okan Bayülgen o kadar da büyük haksız eleştiriler yapmamış. İğneyi kendine çuvaldızı başkalarına batırmış, öyle diyelim. Yani evet, ağır eleştiriler kullanmış ama
Yani şey ya orada şey kısmı hepsi demesi. Yani dediğim gibi Okan Bayülgen bu enstrümanı güzel kullanan biri. Orada eğer dese ki ya sosyal medyadaki içeriklerin çoğu çöp dese bu gündem bile olmazdı. Çünkü herkes buna katılırdı. Ama hepsi çöp deyince herkes üstüne alınıp işte o zaman gündem oluyor ve Okan Bayülgen de bunu bence seviyor.
<laughs> evet, harika. Çok teşekkür ederim yayına katıldığın için. Yayından sonra bir sorum daha olacak. Nasıl ünlü olacağız? <laughs> Nasıl kazanacağız videolarda? Şaka bir yana çok mersi. Umarım sen de keyif almışsındır.
Çok keyif aldım. Teşekkür ederim Fulya.
Ben teşekkür ederim. Haftaya bir başka konu ve konukla yeniden karşınızda olacağız. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.